Maşallah çapar horozum. Kendisi bayağı bir uzun süredir bende, yavruluktan beri. Babası kadar iyi olmasa da babasının yerini aratmıyor. Babasının 8 galibiyeti var. Her taraftan basan bir horozdu. Kendisi kanat sistemi yapıyor şu an. Kanat sistemi yapıyor. 4 galibiyeti var bu horozun. İlk başladığında acemi olarak almıştım ama güzel bir şey olduğunu kanıtladı kendisi. Aynı ustadan bir horoz daha aldım. O da kendini güzel kanıtladı. Şimdi ikisi de damızlık. Bu tavuklar da benim bir arkadaştan geldi hediye. Burada da o çaparlı horozun kardeşinden olan tavuğum var. Bunlar da onların piliçleri. Maşallah. Burada da tavuklar var.